Gora ve Arif ve 216 filmlerinde izleyip çok sevdiğimiz ErşanKuneri karakteri Cem Yılmaz'ın yazıp yönettiği ve başrolünde olduğu diziyle 13 Mayıs 2022 tarihi itibariyle Netflix'te yayınlandı. Tabii dizi bu aralar pek bir popülerken ErşanKuneri karakteri hakkında çok enteresan bir tesadüf de gündeme geldi. Başrollerinde Cüneyt Arkın, Leyla Somer ve Erol Taş'ın yer aldığı 1984 yapımı Dev Kanı filmindeki bir karakterin tıpatıp Erşan Kuneri'ye benzediği iddia edildi. Bu saçı sarıya boyalı, güneş gözlüklü karakteri canlandıran aktörün adıysa Aydın Haberdar. Dizi erotik sinemanın ünlü yapımcısı Erşan Kuneri'nin 80'lerin başında hapishaneden çıktıktan sonra ekip arkadaşlarıyla yaşadığı maceraları konu alıyor. Dizide Cem Yılmaz'ın yanı sıra Ezgi Mola, Çağlar Çorumlu, Zafer Algöz, Can Yılmaz, Merve Dizdar, Baran Akbulut, Uras Kaygılarlıoğlu ve Nilperi Şahinkaya da rol alıyor. 2 yılda birbirinden farklı 7 film üreten Kuneri filmde sinema aşığı Erşan ve arkadaşları İran sinemasından korku filmlerine, toprak kokan Anadolu hikayelerinden sosyal mesajlı dramalara, ortaçağ aksiyon filmlerinden süper kahramana birbirinden farklı karakterlerle izleyiciyle buluşuyor. Dizi sosyal medyada tartışmalara neden olurken Cem Yılmaz ve Zafer Algöz'ün eleştirilere verdiği yanıtlar da dikkat çekiyor. Erşan Kuneri'yi resmen sıfır beklentiyle açtım ama resmen her bölümde durdurup 1-2 dakika gülmek zorunda kaldım. 6. bölüme geldim. Efsane gerçekten. Şu ana kadar Kooperatif Kemal favori bölümüm. İçinde bir tık gibi esintisi hissettiğim gibi diyen bir kullanıcıya yanıt veren Zafer Algöz, Gibi'nin bu seviyeye gelmesi için 2 fırın ekmek, 4 fırında İzmir boyozu yemesi gerek dedi. Diziyi çok beğenenler olduğu kadar eleştirenler ve Cem Yılmaz'ın eski yapımlarından uzak bulanlar da var. Cem Yılmaz Twitter'da diziyle ilgili yapılan bir paylaşıma maalesef çok kötü bir seri yazan sosyal medya kullanıcısına yanıt veriyor. Hayır Osman'cım değil, yalnızca sana göre değil, hepsi bu, lütfen artık boş işleri bırak, sevdiğin şeylerden bahset, vaktini onlara ver hadi gülüm benim. Canım, şeker kardeşim, seni seviyorum bay ifadelerini kullandı. Cem Yılmaz, ErşanKuneri dizisinin çıkış hikayesini de anlattı. Gora'dan aşina olduğumuz Erşan Kuneri'nin çok eski bir fikir olduğunu söyleyen Cem Yılmaz aslında Gora'nın acemilik işlerinden biri olduğunu da ekliyor. Cem Yılmaz o dönem panoramik bir yapım ortaya çıkarmak ve hikayesi olan karakterler yaratmak istemiş. Tıpkı Bob Marley Faruk ve Android 216 gibi. Hem de Star Wars gibi izlediği filmlere öykündüğünden dolayı devamı gelecek potansiyelde olan bir evren yaratmanın peşine düşmüş. ErşanKuneri de bu evrendeki karakterlerden sadece biri. Seks filmleri furyasında hem oyuncu olup sonra yapımcılığa dönmüş bir karakter. Gora'daki ErşanKuneri karakterinin aslında bir karikatür olduğunu söyleyen Yılmaz, 2 dakikalık bir skeç olarak yazdığını ve üzerine çok kafa yormadığını söylüyor. ErşanKuneri isminin oyuncu Sean Connery'den esinlenme olduğunu söyleyen Yılmaz, karakterin seyirci tarafından sevildiğini görünce Kuneri'yi zamanla değiştirmeye ve bizlere farklı zaman dilimlerinde göstermeye karar vermiş.
Nitekim Arif ve 216 filminde DJ bir ErşanKuneri vardı karşımızda. ErşanKuneri karakterinden daha iyi bir hikaye çıkacağını içten içe hep bildiğini söyleyen Cem Yılmaz, format bulamadığı için bir türlü yapım ortaya çıkaramamış. Burada araya filmin yapım haklarına sahip olan dijital bir platform Netflix ve birbirinden bağımsız bir film serisi önerisiyle gelmiş. Cem Yılmaz bu süreçte çok zorlandığını söylese de dizinin devam etmesini istediğini söylüyor. Hem Yeşilçam'a hem de Cem Yılmaz'ın eski filmlerine bol bol göndermede bulunan ErşanKuneri dizisini bundan sonraki süreçte çok daha fazla konuşacağız gibi görünüyor.
Merhaba, ben Kemal Yılmaz. Babamın filmi dizisi ErşanKuneri artı 18 yaş, 18 yaşından küçük arkadaşlarınız izlemesin. Çünkü küfürlü ve kanlı olduğu için kötü şeyler yaptırabilir bilinçaltına. Ama İngilizce izlemenizi tercih ederim.
Siz İngilizce mi izlediniz?
Aha.
Ha, bir problem görmediniz.
Evet, görmedim yani.
Okey.
YouTube kanalımızda sizlerle evrenden sanata, insandan tarihe, spordan yaşama kadar çok farklı içeriklerden oluşan videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız farklı içerik ve konulardan oluşan videolarımıza da göz atabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri hayatın ve evrenin içinden bambaşka konu ve içeriklerle karşılamak dileğiyle. Görüşmek üzere.